Gezegen dünyamız. Kısa hayatımızın bir noktasında her birimiz içinde yaşadığımız dünyayı içimize bakıp tefekkür edeceğiz. Çocukluğumuzdan itibaren bize dünya, güneş, ay ve uzay hakkında bilgi verilir. Güneş sistemimizi ve içindeki gezegenleri öğreniyoruz. Samanyolu ve uzayın enginliğini öğreniyoruz. Ve biz bu öğretileri gerçek olarak kabul ediyor ve özenle günlük hayatımızı sürdürüyoruz. Ama bir gün dünya ve evren hakkında daha çok şey öğrenmek istediğime karar verdim. Her şeyi bilmek istedim. Bu yüzden kazmaya başladım. Ama kısa bir süre sonra beni şüphelendiren şeylerle karşılaştım. İşte o şeylerden bazıları. Dünyamızın uzayda saatte yaklaşık 1600 km hızla döndüğünü biliyor muydunuz? Ve dünyanın güneş etrafında saatte yaklaşık 107.000 km hızla döndüğünü? Samanyolu galaksisinde saatte 720.000 kilometrenin üzerinde bir hızla yarıştığımızı ve tüm bunlar galaksiler birbirlerinden ışık hızından daha hızlı uzaklaşırken. Çünkü büyük patlamadan bu yana uzay istikrarlı bir şekilde genişliyor. Şaşırtıcı değil mi? Ve yine de dünyadaki tek bir kişi bu hareketi gerçekten hissedemez. Bir roller coaster veya bir trende hareketi hissedebiliriz, araba tutması alırız veya düşerek bunu tüm vücudumuzda hissederiz. Ama dünyanın kozmostaki günlük yolculuğun tek bir yönünü hissetmiyoruz. Bu çok tuhaf. Hepimiz dünyanın uzaydan görüntülerini gördük. 1972'de NASA, Mavi Mermer adlı uzaydan dünyanın ilk tam görüntüsünü yayınladı. Mavi mermerimizi çevreleyen sessiz hiçliğin mükemmel küresel şekline ve ölçülmez büyüklüğüne hayran kalabilirsiniz. Ancak NASA tarafından yayınlanan mavi mermer görüntünün ve sonraki tüm dünya görüntülerin fotomontaj olduğunu biliyor muydunuz? Verilerden bilgisayarlar tarafından hesaplanır ve Photoshop'ta sonradan işlenir. Dünyamızın uzaydan tamamını gösteren bir görüntüsü yoktur. Bunu kim düşünebilirdi? Ve bir de yer çekimi var. Einstein kütle çekiminin büyük bir nesneden yayılan uzayın eğriliğinden kaynaklandığını teorileştirdi. Ve hepimizi yerde tutan güç o. Yükselen şey aşağıya inmelidir. Ve yer çekimi o kadar güçlü ki tüm okyanuslarımızı dünyaya sıkıca bağlar. Ve dönen gezegenimizin üzerinde eğilme gücüne sahiptir. Ancak kuşların havada süzülmesini engelleyecek kadar güçlü değildir. Havada yüzen tüyler ve balonları salıveriyor.
Yer çekimin çok seçici bir kuvvet olduğundan şüpheleniyorum. Uzaya ve fiziğe ne kadar çok girersem o kadar da çok sorum artıyor. Ve benden çok daha zeki birinin cevapları olduğunu biliyordum. Ama beni büyüleyen sadece uzay değildi. Ayrıca dünyamızın biyolojik ve coğrafi yapısını öğrenmek istedim. Ve öğrendikçe kafamı karıştıran daha garip şeyler buldum. Canlı hücrelerin çoğunlukla hidrojen ve karbondan, suyun ise çoğunlukla oksijen ve hidrojenden oluşması biyolojinin temel bir ilkesidir. Bununla birlikte biyologlar dünyanın kutuplarında Sovyet biyologlarını bile şaşırtan garip anormallikler buldular. Doğal olmayan yüksek miktarda su ve aynı zamanda dünya okyanuslarında alışılmadık derecede yüksek oranda karbondioksit buldular. Yeryüzünde çok fazla su, kar ve buz var. Bu anormallik bize ne diyor biliyor musunuz? Dünya tarihinde büyük bir küresel yangına işaret ediyor. Biyologların şüphelendiği gibi dünya biyosferinin %99'unu yok etti. Asıl kafamı karıştıran bu sayı %99. Bu, dünya üzerinde yaşayan her şeyin hacminin artık 20.000 kat daha küçük olduğu anlamına gelir. Ve tüm canlıların biyokimyasal kütlesi o büyük yangından öncekinden çok daha azdır. Bir saniye. Ne? O yangından önce canlılar neye benziyordu? Bu nedenle kutuplarımız hakkında kapsamlı bilimsel çalışmalardan yararlanabileceğimize şüphe yok. Antarktika'nın yeryüzünde neredeyse hiç kimseye ait olmayan tek kıta olduğunu biliyor muydunuz? 1959'da dünya uluslar hiçbir ülkenin Antarktika üzerinde hak iddia etmemesini sağlayan Birleşmiş Milletler Anlaşması'nı imzaladı. Anlaşma kıtadaki tüm küresel faaliyetleri yasaklar ve düzenler. Dur bir saniye. Ne zamandan beri herhangi bir ulus dünyadaki herhangi bir toprağa sahip olma ve onu sömürme dürtüsünden vazgeçti? Araştırmaya devam ettim. Bu da birbiri ardına sorulan soruları ortaya çıkardı. Bazı şeyler bana mantıklı gelmiyordu ve büyük yapbozun birçok parçası eksik ya da cevapsız kalmış gibi görünüyordu. Ve sonra o kadar gülünç ve saçma bir şeyle karşılaştım ki gülsem mi kızsam mı bilemedim. Bu düz dünya topluluğu veya düz dünyacılardır. Dünyanın hızla gelişen bir evrende aslında bir küre değil, düz hareketsiz bir düzlem olduğunu varsayan aynı fikirde olan bir grup insanlar. İlk başta bunun bir tür ihtiyatlı dini ve yaratılışçı bilimsel ilerlemeyi reddetmesinden kaynaklanan bir aldatmaca olduğunu düşündüm. İnsanlık karanlık çağlarda yıllarca yaşadı. Ve şimdi nihayet bu büyük gizemi anlamamızı ilerleten nesnel ileri bilime sahibiz.
Ama düz dünyaya inananlar bu tür bilim dışı teorileri yaymaya uygun buluyorlar. Yine de tamamen reddetmeden önce bir bakayım dedim. Aslında biraz gülmek ve can sıkıntısı gidermek için biraz eğlenmek istedim. Ancak şüpheciliğime ve bu düz dünyaları ifşa etme ve alay etme arzuma rağmen bulduğum şey çok şaşırtıcıydı. Sonunda sadece bir teoriyle değil, aynı zamanda sağlam bilimsel kanıtlarla dünya hakkındaki bilimsel anlayışıma meydan okuyan bir şey buldum. Sizinle paylaşmak istiyorum. Dünyamızın gerçekten düz ve hareketsiz bir düzlem olup olmadığını öğrenmek için benimle bu tavşan deliğinden aşağıya gel. Başlamadan önce sizden tek bir şey istiyorum. Dizinin sonuna kadar açık fikirli olun ve kesinlikle her şeyi sorgulayın. Sizlere şunların sözünü veriyorum. Sonunda gezegenimiz hakkında bize söylenen her şeyin göründüğü gibi olmadığı konusunda kesinlikle hemfikir olacaksınız. Belki de dünyaya bakış açınızın da değiştiğini bile göreceksiniz, benim gibi. Ama seni uyarıyorum, bu tavşan deliği derin ve bazen rahatsız edici olabilir ama biz her seferinde bir adım atacağız. Ve kim bilir, harikalar diyarında giderken belki Alice ile bile tanışabiliriz. Şimdi beni dünyada olup bitenlerin ikinci bölümünde takip edin.